Burayı sevmiyorum.
Biliyorum, buradan eşyaları alıp çıkacağız.
Aa!
Sessiz ol seni mankafa!
Merhaba.
Hey, bu büyük bir sorun.
Bekle bir dakika. Burada ne yapıyorsunuz? Ben biliyorum. Bugün Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı mı? Aa, üzgünüm. Görüşürüz beyler. Vay, kolay oldu.
Evet, hadi ilerleyelim.
Ah, bu sesler de ne?
Cadılar Bayramı.
Hey çocuk, çıkart beni buradan. Olmaz, bayram var, bay bay. Ama sen... Bam, bugün Cadılar Bayramı.
Hadi dondurmacıya gidelim.
Ne var lan? Aa çocuklar, biraz dondurma ister misiniz?
Korkunçlu dondurma istiyoruz.
<laughs> Sizin için bir şeyim var. <laughs> Alın çocuklar.
Hadi espri dinlemeye gidelim.
Pardon bayım, bir adet dondurma alabilir miyim?
Tabii ki çocuk, al bakalım.
Merhaba Bay Soytarı.
<laughs> Ne yapıyorsunuz çocuklar? <laughs>
Pekala palyaço, bugün Cadılar Bayramı.
Bize korkunçlu bir şaka yapmaya ne dersin? <laughs>
Bu çok komikti.
Hadi internete dalalım.
Hey, bana da şaka yapar mısın?
<laughs>
Odamda ne bok yiyorsunuz lan?
Hadi topuklayalım buradan.
Bekle, ödevimi geri ver.
Hey! Bugün Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı mı?
Ne haber ezikler? Burada neler yapıyorsunuz? Bugün Cadılar Bayramı. Oh, ciddi misin? Çünkü şu tepenin üstündeki evde korkunçlu bir parti olduğunu duydum. Kalede Ürkünç Parti. Orası amcamın beni götürdüğü yer.
Bu Cadılar Bayramı.
Parti nerede?
Çocuklar taklaya geldiniz. Ve şimdi şekerlerimi alma zamanı.
Bu korkunç değil. Bu dehşet verici.
Aa, olamaz. Bu bir yabancı.
Bu yaşayan et yığınları da kim böyle?
Ben Skid, bu da Pump. Sen kimsin?
Ben evrenin gözleriyim ve size sonu göstereceğim.
Korkunçlar mı diyorsun?
Korkunçlar mı?
Beyler ne oldu lan?
Baksana çok eğleniyorlar.
Yıldızlara bakmaya devam edin.
Hadi şeker almaya gidelim.
İşte başlıyoruz. Ne istiyorsunuz lan veletler?
3 tane şeker çuvalı lütfen.
Üçüncünüz nerede?
Et yığınları. Gitmeliyim.
Görüşürüz gözler.
Yıldızlara bakın. Her zaman.
Hadi benim mekana gidelim.
Patron.
Ne oldu?
Bak.
Benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Aa, üzgünüm.
Selam çocuklar. Nerelerdeydiniz?
Yeni bir arkadaş edindik.
O bize yıldızları gösterdi.
Yıldızlar mı? Bu yeni bir şey.
Oo, ve ona ürkünç dansımızı gösterdik.
Ürkünçlü dans mı dedin?
<laughs>